Bu hakim olduğum konu. Son iki sene kadar tweet'i yoktu. Son bir iki sene kadar tweet'i yoktu.
yirmi bin yazacaktım biliyor musunuz? Bak gerçekten de.
<laughs> yirmi de kurtarmadı.
on iki Yunus diyeceğim artık ona. <laughs> on iki Yunus İlker Canikligil'i savunabilir. Abi Yunus'un kişi çok bombaydı.
Sen kaç yazdın?
Ama önemli olan böyle bilmek.
on iki. Lütfen ya.
Manzara nedir arkadaşlar? <laughs> Hatırlattı.
Mağlubun hüznünü galibin kibrine tercih ederiz.
Galibin kibrini.
Merhaba arkadaşlar, soru işaretine hoş geldiniz. Projeksin'in yeni soru formatı, yeni yarışma formatı soru işareti. Ee, burada kısaca şöyle özet geçeyim. altı tane soru soracağım. Birinci soru beş puan, ikincisi on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye gidecek. Ve bir cezamız olacak. Ödülümüz yok. Herhangi kazanma bir ödül yok fakat sonuncuya bir ceza var. Elbette ki ceza işte ne bileyim limonlu su iç, sirke iç gibi değil. Daha formata uygun bir şekilde bir şeyi savunmalarını, absürt bir şeyi savunmalarını isteyeceğim. Ve bunu da belli gerçekliklere dayandıracaklar. Ee, ve bir joker hakkımız var. O joker de sadece moderatör isterse jokeri kullanacak. Yani bazı yarışmalar joker hiç kullanılmadan da geçebilecek. Yarışmacılarımı tanıtayım. Ee, sol baştan başlıyorum. Gözde var, Yunus Emre var, Zeynep var. Bu üçünün birer de sloganı var. Eee... <laughs> tahtaların önündeki tahtalara yazdığı. İsterseniz hem kendi bir açılış yapın, sonra bir sloganınızdan bahsedin. Bir şeyler yapın yani şu anda. Gözde senden başlayalım.
Öncelikle herkese merhaba. Ben şöyle giriyorum. Ben bu oyunu bozarım. Oyunun birincisi benim arkadaşlar. <laughs> Umarım ki benim.
Ay, çok iddialı.
Çok iddialıyım.
İddialısın ve Tatar Ramazan'la geliyorsun yani.
Aynen öyle. Kendime güveniyorum.
Şimdi Yunus'un bir referansına bakalım. Bir
Bu yarışma için bir on gündür kamptaydık. Kampta bayağı stresli ve kriz anlarımız yaşandığı için ona ithafen atak geçiriyorum <laughs> sloganıyla <laughs> kendimi e, bu yarışmaya hazırladım.
Zeynep senden alalım bir girizgah.
Ben hiç hazırlanmadım. Buraya gelirken de aklımda bir şey yoktu. Furkan bana dedi ki yani bu slogan bulma işi şu an gerçekleşti. Ben bulamadım. Furkan da dedi ki geçmiş olsun bulamadıysan. <laughs> Ben de dedim ki geçmiş olsun başlıyoruz.
Çok ufak yazmışsın ama bu kadar <laughs> artık alan, hani alanı kötü kullanmışsın yani.
Evet. Geçmiş evet. Olsun başlıyoruz. Ben de Zeynep. Hadi bakalım.
Şimdi ilk soruyla başlayalım. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Tabii ki bu artık YouTube camiasında herkes buna hakimdir. En çok yaklaşanın puan alacağı bir format bu. Yani soruyu bilmelerine gerek yok. Diğer arkadaşlar çok kötü bir tahmin yaparsa yeteri kadar iyi tahmin yapmayan da puan alabilir. Hazırsanız ben ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Bu soru beş puan değerinde bir soru. Ee, biraz ufak bir girizgah olsun diye yazdığım ve herkesin izlediğine emin olduğum bir sahne bu. Sizden rica ediyorum özellikle cevapları yazarken ya olmaz da aranızda böyle kopyacı biri olursa cevabına bakarsa falan filan diye birbirinizden gizlerseniz çok sevinirim.
Tamam.
Cevaplarınızı yazarken özellikle. Ee, sorulara eleştiri kabul ediyorum ama cevaplar, vereceğiniz cevaplarla ilgili yorumlarınızı lütfen cevabı yazdıktan sonra yapın ki birbirinize oradan hareketle bir sonuçlara varmayın. İlk sorum geliyor. Bir Zamanlar Anadolu'da filminin muhtar sahnesinde kaç kez kuzu denmişti?
Hmm.
Sınırsız bir süre yok. Kafanıza göre yazın çok abartmadan. Biliyorsunuz kuzu etidir. Zeynep çok ciddi sayıyor. Zeynep ezberinde gibi sayıyor. Yunus hazır mısın? <laughs>
Nuri hocam ya.
Gözde çok garantici.
Bir dakika.
Ya Nuri Bilge Ceylan beni affetsin.
Gözde
Şu an ben
Gözde kocasına bile güvenmeyecek kadar gizli <laughs> cevabını.
Kola istenen sahneye kadar belli bir sayı var aklımda.
Replikten mi gittin direkt?
Düzelteyim mi?
bilmiyorum, yazdım bir tane.
Herkes hazır mı? Soruyla ilgili önce bir yorumlarınızı alıp. İlk soru bu. Büyük bir format olacak bu. Sürekli devam edecek. Soruyu nasıl buldunuz?
Ya çok güzel bir soru ama şimdi yani bilemez.
beş puan az mı bu soruya?
beş puan az bence. Soru
Diğer soruları düşün işte. Diğer soruları düşün.
Of ya, Nuri Bilge Ceylan'a çok ayıp olacak.
Yani çok izleyeceğini sanmıyorum bu formatı ama.
Ben kendi içimde hocama çok ayıp ettim.
Önce Gözde'yle başlayacağım bu arada. Daha sonraki soruda Zeynep'le başlayacağım. Sonra Yunus'tan ilk cevabı alacağım. Gözde cevabını alalım. En çok yaklaşan. yedi. Yunus senden alalım. on iki.
<laughs> Çok özür dilerim.
Zeynep senden alalım. beş.
Lütfen ben.
çok şey yani. Birisi kesin doğru bu, bu tahminde.
Lütfen. Lütfen. Yedi değişinden sanki ben
Şöyle bir durum var. Yunus'un az önce bir iddiası vardı. Ben replikten gittim. Repliği aklımda oynadım diye. Ee, doğru cevabı söylüyorum. beş puanı alan kişi Zeynep. Doğru cevap beş.
Çünkü ben tezimde Nuri Bilge Ceylan sineması yazdım.
Yani bilemesen, bilemesen sanki şey.
İşte o yüzden özür diledim.
ben yine yaklaşmışım ama.
Kesinlikle.
Abi Yunus'un kişi çok bombaydı.
Sen kaç yazdın?
Ama önemli olan böyle bilmek.
on iki.
beşte ben mutlu olmazdım.
Ben bu arada
Ha şey değil mi işte ya? Kuzu mu bu? Kuzu. Bizde başka bir şey pişmez.
kokar derler ama kuzu eti en lezzetli.
Yenecek et kuzu etidir.
Ben zaten Yekinkini görünce paniğe kapıldım.
Ben
Sen onu gördün
Çünkü çok emin söyledi dedim
ben
mü?
ki.
Ben dedim ki Zeynep böyle ya iki der yani dokuz der sekiz der. Hani beşi tam dört bilsen de sen dedi gerçi de. beş puan aldın.
Canım ben ne diyorum sana Nuri Bilge Ceylan.
beş puan için tebrikler.
Teşekkürler.
Ee, Yunus'un biraz daha tabii <laughs> daha iyi bir performans bekliyoruz Yunus'tan. Bütün YouTube halkı olarak.
Çok heyecanlandım. İyi başladım.
Şaşırdım şu an.
Ama tabii beş puanın çok bir önemi yok. Sadece moral bazlı. Çünkü birisi şu an on puan alınca seni geçmiş olacak zaten. Ee, sıradaki soru tabii ki on puan. Sıradaki soruya geçiyoruz. Avrupa yakasının.
Abi var ya bunu ben bunu bilemezsem eğer.
Çok bilebileceğim bir şey değil.
Joker hakkında Emircan'a bağlanmış.
Abi çok bilebileceğiniz bir şey değil. Avrupa yakasının birinci bölümünün uzunluğu dakika cinsinden ne kadardır? Yani kaç dakikadır birinci bölümü Avrupa yakasının?
İki saat yazamayacak mıyım?
Yani iki saat diyorsan yüz yirmi dakika yazacaksın gibi.
Ben bunu bilmem lazım yoksa.
<laughs> Gözde kendine bu misyonu yükleme bence. Çünkü inşallah Zeynep bilemez ya. Zeynep bilirse sanki soruları almış gibi olacak ya.
Aynı evde yani bilemiyorum artık.
Aynen. Ya belki ben tuvaletteyken mesela telefon alıp şey yapmış olabilir.
Hayır, yemin ederim yapmadım.
Ya benim kalemim yazmıyor bu arada.
Niye yemin ettim bilmiyorum ama siyasal İslamcı gibi yapmadım.
Tamam.
Herkes hazır mı?
Evet.
Zeynep'ten başlıyoruz.
Allah kahretmesin. Benim televizyon kültürüm yok.
yüz kırk yedi dakika gelmiş Zeynep'ten. Yunus Emre otuz sekiz dakika.
yüz kırk beş dakika bak çok
Peki bizim Gözde'yle hep iki şeyle gitmemiz.
İki şey, evet.
yavaş yavaş olayın şeklinin belli olacağı bir soruydu bence bu.
Ya ben Furkan'ın yorumuna ilerledim.
Uzundur ya.
Eski diziler kısaydı.
Cevabı veriyorum. yetmiş beş dakika. Kazanan Yunus Emre.
Biraz bilim, irfan.
Bir saat on beş dakika.
Yunus Emre on puanın sahibi oldu. Zeynep beş puanda devam ediyor. Gözde sıfır puan. Ama Gözde şu soruyu aldığı an on beş puan. Üçüncü soru da yine çok tahmini ama bu sefer ben şeyi düşünüyorum. Biraz daha tahminlerin arası açılacak gibi. Yani böyle çok az ve çok yüksek verenler olacak gibi geliyor bana. Gözde'ye şans diliyorum. Ben şu an Gözde'nin arkasındayım. Soru gelsin mi?
Değil.
Caner Özyurtlu'nun yönetmenliğini yaptığı Maide'nin Altın Günü'nü sinemada kaç kişi izlemiştir?
Oo ben
Kıvırcık çocuğun oynadığı.
Allah.
Aynen. Mesut Can Tomay'ın oynadığı, Ezgi Mola'nın oynadığı.
Mayde'nin altın günü.
Bence çok kişi izlemiştir bunu.
Biz böyle izlen çok izlenmiştir değil mi?
Çünkü halk sever böyle şeyleri.
Daha anne şeyi ya.
Çok Bunu ben övenler de duymuştum. O yüzden ama bir film referans alıp aşağı yukarı tahmin yapmam lazım.
Hmm.
Referans alacağım bir film de yok. Hani şu film yüz bin izlendiyse bu elli bin izlenmişti diyebileceğim
Bu arada ya. Aynen.
Recep İvedik gibi desek mesela çok mu o şey kaçar?
bir bilgi de yok elimde.
On, hani onu izleyenler onu da izler yani.
Ay sen Miyas'ta kaç bin kişi? altmış bin kişi desek elli bin kişi var mesela. O kadar kişi izlemiş midir?
Az bence.
Oralarda
Saçmalama, Ezgi Mola'ya çok az. Ama
Çok milyon olabilir mi acaba?
milyon değildir.
Zeynep sen hazır mısın? Çok güvenli davrandın.
ben Ezgi Mola'nın popüler olduğu dönem miydi ki o?
Az.
Bu arada bence birbirinize yorumlarını etkilemeyin.
Ya tamam ya ben yazıyorum
Tamam ben
Ezgi'ye güveniyorum.
bakalım.
Herkes yazdı mı?
Ya Caner Özyurtlu'nun bir röportajı vardı da aklıma gelmiyor. En çok izlenen filmiyle ilgili bir şeyler söylüyordu ya.
Herkes hazır mı?
Hazır.
evet.
Yekten başlıyoruz o zaman. iki yüz kırk bin. Zeynep.
Gişe algım kopmuş gitmiş.
Benim kafamı karıştırdın. Alsın. Ben o iki, iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin
Ben iki milyon falan demeyi düşünüyordum açıkçası.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben hesaplayamadım kimin yakın olduğunu. Ee, o yüzden telefonla mı hesaplayayım? Nasıl hesaplayayım?
telefonla
Ya
Kaçtı söyle?
hesaplayabilir.
milyon var mı?
Cevabı söylüyorum. yedi yüz seksen bin üç yüz yirmi dokuz.
Abi benim
Ben daha
Onlar yakınlar.
bence.
Hayır, yek değil zaten. Gözde daha yakın.
Bir dakika, yedi yüz seksen bin ise senle
Arkadaşlar.
matematiğe girme gözde yok.
arasında bir
Sen kaç demiştin?
bir milyon iki yüz bin.
milyon iki yüz.
dört yüz yirmi var. yedi yüz seksen bine iki yüz elli bin mi yakın? bir milyon iki yüz bin mi?
Ben
Yani sekiz yüz desen düz hesap dört yüz bin.
dört yüze
Sana dört yüz eklesek yetişemiyorsun.
altı yüz elli. Zeynep aldı.
<laughs> Zeynep'ciğim tebrik ederim arkadaşım.
Ben beş yüz kırk yazacaksın.
Bu arada ben yedi yüz seksen bin ona şaşırdım. Ben daha fazla bekliyordum.
Ama yine iyi ya.
İyi, şeye göre iyi zaten. En, onu bataklıktan kurtaran filmmiş ama hani böyle en iyi filmi yedi yüz seksen bin izlenen. Yani bir milyon izlenen filmi yok gibi düşün.
biz böyle
Şu an güncel puan veriyorum. Zeynep yirmi puanda, Yunus on puanda, Gözde sıfır puanda. Ama bu soru yirmi puanlık. Bu soruyu bildiğinden Yunus Emre Kara o on iki, on iki Yunus diyeceğim artık ona. <laughs> on iki Yunus İlker Canikligil'i savunabilir. Hani genel Zeynep'ten başlayarak bir şey alayım böyle. Yani yarışma şu ana kadar hem senin kendi performansın hem yarışma formatıyla ilgili nasıl bir durumdayız yani.
yani ben tahmin ettiğimden iyi gidiyorum.
Sen üçte iki gidiyorsun şu anda bu arada.
Ya benim tahminlerim çok kötüdür. Furkan böyle bir yarışma yapalım deyince ben dedim ki ben zaten muhtemelen her hafta kafasına ışık tutulan insan olacağım. <laughs> Bir şeyleri savunmak zorunda
E,
Yalnız şu an olmayacak gibi konuşuyor, belli de
kalacağım.
Zeynep'in mi tahminleri iyi, bizim mi tahminlerimiz kötü?
olmaz.
Kanka senin on iki çok ekstraydı. on iki kuzu.
Senin çok kötü.
Hayır ben şeyden korktum. elli bin dedi ya. Ali Sami Yen Stadı falan dedi. Ulan dedim hani bu elli altmış bin mi yazacak?
Bir sinema salonlarını böldüm. Hani dedim oradan o kadar kişi gelmiştir falan. beş yüz beş yüz bin yazıyordum da.
İstanbul'un bir dakika.
Şu kızı da etkiledim. Belki o beş yüz bin yazacaktı.
Ben bak ben yüz elli ile başladım. iki yüz yaptım. iki yüz elli yaptım. üç yüze çıkacaktım.
üç yüz elli yazdığın anda kazanırdım.
Zeynep'ten şeyi yakaladınız mı? İşte ben kazanamayacağım. Kazanmış moduna girdi. Bu kötü. Bu olayı patlatabilir. Ben kazanamayacağımı düşünüyordum. Bir o bilsin bir o bilsin en arkadasın.
Tamam da deklare ediyorsun.
Hayır, konuşmamızın mantığı bu. on ikiden bir yorum alalım. on ikiden bir yorum alalım. on iki genel olarak yarışmanın şu ana kadar nasıl geldiğini bir, bir soru bildi.
Bu yarışmaya biraz ısınma gözüyle bakıyorum. on iki oydu. Yani açma gelmedi ki açmaydı o. <laughs> Açtım. <laughs> Isınmak.
En son gerdin galiba.
En son geliyorum.
yüz kırkla.
Ya bir kendimi de denemek istedim. Sizleri denedim. Hani on ikiye tepkiniz ne olacak?
Hı hı.
Rakiplerini bir gördüm.
Aynen.
Şeyi beklerdim. Nuri Bilge Ceylan'ın bir filminde yere düşen, yuvarlanan domatesler vardı. Kaç domates yere düşmüştür? Ben onunla karıştırdım.
Ben bu soruları istiyorum.
on iki domatesti o.
<laughs> on iki domates.
<laughs> Kuzuyla evet öyle bir şey o.
Bak bu sorular çok güzel sorular işte.
Evet.
Şimdi Gözde'den bir yorum alalım. Gözde iyi başlayamadın.
Ben çok yaklaştım aslında.
Aynen. İki soruya çok yaklaştın.
yüz kırk beşe yüz kırk yedi. Bu üçüncü soruda da kafam karıştı.
Bir buklet.
Yine üçüncü soruda da en yakınsın. İkinci sensin. Yekten daha yakınsın yani.
Değildir yani
Biz
Sen tam bir
tahminlerimde.
baya baya seninle yarışıyoruz.
Beşiktaş.
Yok yok.
Evet.
Hayır, Yek bir tane bildi aradan sıyrıldı gibi değil mi? Gözde'den şey yaptığı gibi. Diğer sorular da yok yani. <laughs> on ikiler on ikiler.
Artık olmasa da olur diyorum, belli olmaz yani. Şu anda yirmi, yirmi puanlık soru var.
Evet.
Evet bekliyoruz.
Kaç sorumuz kaldı?
üç. Dördüncü soruya devam ediyoruz. Yine çok farkın açılacağı böyle birinin bir şey deyip birinin bir şey diyebileceği bir soru olabilir. Tabii ki ilk soruda Nuri Bilge Ceylan'dan bahsetmişken Ekürüsü, kan davalısı ve can dostu bir kişiden de bahsetmemek olmaz. Zeki Demirkubuz'un Twitter hesabında şu an itibariyle hani silinen, eklenen olabileceği için şu an itibariyle kaç tweet var? Zeki Demirkubuz kaç tweet atmış?
Bir şey söyleyebilir miyim? Zeki Demirkubuz'un tweetlerini göremezsin ki.
Bak.
Projeksin Atonal Sanat'tan baktım arkadaşlar. Yani bunu da burada güzel bir şey, şey söylediğin engellendim yani. Nuri Bilge övdüğüm için engellendim. Arkadaşlar e, cevabını yazarken söyleyeyim. Ben Zeki Demirkubuz'a bir mention attım. O mention'da Nuri Bilge övgüsü olduğu için bundan yaklaşık bir on iki on üç gün önce beni engelledi kendisi.
Her gün bir tweet atmış mıdır?
İşte bu yorumlara girmeyin. Bu yorumlara girmeyin. Ondan sonra birbirinizi etkiliyorsunuz çocuklar. Yani Yek çok hazır ama Yek sanki bakmış gibi, anladın mı?
İnönü Stadı <laughs> kırk bir kişilik oldu.
Ben Gözde'den bir atak bekliyorum ya. Gözde şu yok mu şu? Gözde.
Şey diyorum acaba tweetlere cevap verilen yanıtlar da sayılıyor mu?
Sayılıyor mu?
Abi çok karışacak ortalık. Seyirciler hazır olun. Çok karışacak. Eyvah eyvah. Herkes hazır mı? Gözde tahminini alalım.
otuz bin.
Yek tahminde alalım.
yirmi beş.
Zeynep.
Arkadaşlar bunu böyle hep beş puan.
Gözde biz seninle neden böyleyiz?
Furkan lütfen ya.
Manzara nedir arkadaşlar?
Hayır, şöyle bir şey var.
iki bin on yılında girdiyse Twitter'a.
Hayır, hiç oralardan bakmayacağım.
on dört yıldır Twitter'da. Her gün bir tane tweet atsa ki bu adam daha çok atıyordur.
Atmıyordu, atmıyordu. Bu hakim olduğum konu. Son iki seneye kadar tweet'i yoktu. Son bir iki seneye kadar tweet'i yoktu.
yirmi bin yazacaktım biliyor musunuz? Bak gerçekten de.
<laughs> yirmi bin de kurtarmadı.
<laughs> Belki kurtarırdı.
yirmi dokuz bin ya.
Şu da bir yönetmen için utanç tablosudur yani.
Hayır.
otuz beş bin tweet atmasın zaten.
Zeki Demirkubuz bende şöyle bir şey uyandırdı. Çok tweet atmıyordu son bir seneye kadar.
Yek iddialı konuşuyor. Cevabı söylüyorum kırk bin.
<laughs>
Hayır, tabii ki hayır. Cevap kırk. Cevap kırk arkadaşlar.
Bu Zeki Demirkubuz'un cevap verdiği arkadaşlar. Bakın ben sayınızın az olmadığını düşünüyorum.
Gerçekten kırk mı?
kırk.
Yok.
Sürekli birileriyle polemiğe giriyor.
Benim hep time'ıma düşüyor.
Ya son yönedi.
Sadece, sadece N B C olayında dünya kadar tweet attı.
Evet. Ya kırk.
Yine on iki yazıp kazanmak istiyordum ama riske girmek istemedim.
Şimdi o silmesi bizim suçumuz mu? Biz ya otuz iken gidiyor. Ben belki otuz iken gidiyorum.
Ama otuz otuz beş çok bu aralar şey rakamlar.
Zeki Demirkubuz fanı mıyım?
Ama sürekli herkese böyle bir herkese sallıyor yani. kırk çok düşüyor.
Benim kafamda öyle bir yönetmen olarak kalmış bu arada.
Peki ben nasıl bildim bunu? Yani ben bilebiliyorsam
Sen fanısın çünkü.
Ya benim bir de korkum neydi biliyor musunuz? Şimdi mesela bu az önce kırk iki olmuş olabilir ya. Şimdi ben dedim ki biri hani otuz sekiz der, biri kırk üç der. Ben otuz sekize puanı veririm. Aslında ondan korktum ama çok artık.
ben buna sıfırları görün ya. <laughs>
Zaten Yek bana şöyle baktı. Ben orada bir şüphelendim. <laughs> Şöyle yap. Sonra kendisinde yirmi beşi gördüm.
Ya niye hiç karınla şey yapmıyorsun?
Orada bir ümidimi kestim de ben.
Şu an Yunus Emre otuz puan, Zeynep yirmi puan, Gözde sıfır puan ama bu soru yirmi beş puanlık. Formatın güzelliği bu. Şu an Gözde bildiği an Yeki geçemiyor. yirmi beş puan alıyor. otuz yirmi beş. Üçüncü soruda öyle. Ben şöyle kazanacaktım. Böyle tamam artık eminim diyen Zeynep en altta kalıyor. Bunu Zeynep bilirse artık ben son soruda mecburen jokerimi kullanmak zorunda kalacağım.
Gönder gelsin.
Heyecanlandım.
Bu sorudan da yine fark çok açılabilir.
Hep ya üçün beşin hesabını yapıyorum <laughs> ya.
Üçün beşin hesabını yapsan <laughs> otuz puanım vardı. <laughs> Çok bonkörsün.
üç yüz bine.
İki bildin havalandın hemen.
üç yüz bin yazmadı kız, otuz bin yazdı. Sor.
Bizi takip eden Instagram'da yönetmen Tolga Karaçelik'in Instagram'da kaç takipçisi vardır?
Oh.
Tahmin, tamamen tahmin.
Tolga Karaçelik değeri bilinmeyen bir cevher olduğu için muhtemelen azdır.
İşte böyle şeyleri birbirinize vermemeniz lazım. Yani belli olmaz yani. Diğerlerinin tahmini biraz seni kazandırıyor zaten. Doğru tahmin yapamıyorsun çünkü. Yunus Emre çok hesap yaptı ya. Belki şu an Yunus sen uzay ha, uzay bul bir şey bulacaksın. <laughs> Bir şey bulacaksın yani.
Formül yazacağım. <laughs>
Abi zaman
İçimden böyle geçti valla.
olumlu ya da olumsuz anlamda bir uçuk tahmin bekliyorum ben bu arada.
Olumlu ya da olumsuz. Bu arada şimdi bir arkadaşı diğer arkadaşın tahtasına bakarken gördüm ben. <laughs> Hani kameram kayıtta.
Yemin ederim ben yazının üstünden geliyorum.
Hayır sana demedim de. Hani kamera kayıtta. Hani ben hani belki o bakan gizli bakıyor ama kamera görüyor diye uyarayım dedim. Hani sonuçta bir kamera kayıtta. <laughs> Yok zaten sen bakmadın. Başka bir arkadaşımız baktı.
Ben de bakmadım.
O zaman sen bak. <laughs>
Çok yakınız.
Kamera kayıtta arkadaşlar. Kamera görüyor.
E bu ki herkes açık yazıyor böyle. Yani
Ama zaten siz ikiniz yazdınız galiba.
ne?
Onlar o.
Kopya çektim ben de.
Ben ben gözleri güzel saklıyor, görüyor musun?
Zaten bunu yazacaktı.
Eşinden saklıyor. Hayır var ben gördüm de Yunus şöyle gördüm ben. <laughs> Hayır kamera da gördü. Ee, Zeynep senden başlayacağız.
Açıyorum.
Aç bakalım. iki yüz otuz bin. iki yüz bin.
üç yüz bin.
üç yüz bin. Doğru rakamı söylüyorum.
Sayıyı.
Sayıyı pardon. dokuz diyormuşum bir de rakam. elli dört bin yedi yüz.
Ya şaka mı ya?
Hocama bak ya.
Yunus Emre Kara dört katını yazarak, yani dört katını yazarak kazandı.
Ama ben gerçekten bu kadar düşük olduğunu düşünmemiştim.
Bu işte sanata evet
Değeri bilinmeyen bir cevher dedim adama iki yüz otuz bin
elli dört bin çok.
verilen önem
Hani ben bizden yüksektir diye düşündüm.
takipçi gönderdim.
Ne bileyim yönetmen.
Ben de öyle düşündüm.
Puanları söylüyorum. Yunus Emre Kara elli beş puanda. Şu anda İlker Canikligil'i Cumhurbaşkanı yapma fikrinden kurtulan kardeşimiz Yunus Emre Kara. Zeynep yirmi puanda, Gözde sıfır puanda. Son soru otuz puan değerinde. Jokersiz soru otuz puan. Gözde bilirse Zeynep, Zeynep ya da Yunus bilirse de Gözde yarışmamızın kaybedeni oluyor. Geldik sona, son şarkı bu. Eğer yedinci soru olsaydı şunu soracaktım. Projeksin YouTube kanalında Ten, Beden, Ben sergisini gezdiğimiz video kaçıncı video diyecektim.
yetmiş sekizinci video olabilir.
Ben altmış sekiz diyeyim.
Sen demiştin?
altmış beş falan.
kırk sekiz. Sen kazanıyorsun.
kırk sekiz mi? O kadar mı geride?
sekizinci video. Shortlar dahil değil. Evet. Artık geldik o soruya. Bilemeyeceğiniz bir soru ve çok fark olamaz çünkü cevap skalası dar.
Hadi bakalım.
Onur Ünlü bin dokuz yüz yetmiş üç Haziran'ın kaçıncı gününde dünyaya gelmiştir?
Furkan.
Kimse öyle de böyle demeyecek. Bunu kasti sona koydum. Çünkü cevap skalasının dar olmasını istedim. Çalışsaydınız biraz. Onur Ünlü'den soru geleceği ben hazırlıyorsam belliydi aslında. Ve artık herkes hazır mı? Yunus Emre'den başlıyoruz. Yunus Emre cevabın üç Haziran diyorsun. Gözde. on beş Haziran, on bir Haziran.
Sanki üç Haziran gibi geldi bana şu anda.
Bana da beş Haziran gibi geliyor ama.
Cevabı söylüyorum.
Böyle.
Direkt bilen var mı? Onu söyle direkt.
Direkt bilen yok.
Yine yaklaşan var ha.
Direkt bilen yok.
Sen
Yarışmanın alameti farikası.
Reklam.
Cevap yirmi dört Haziran. <laughs> Gözde kazandı.
Gözde kazandı.
İşte bu. Ben bu oyunu bozarım arkadaşlar. <laughs> İşte bu.
Ya ben İlker Canikligil'i övmek istemiyorum.
Allah'ım.
Son puanlamayı söylüyorum. Yunus Emre elli beş, Gözde otuz, Zeynep yirmi puanda.
Şükür namazına gidecek.
Oldu yani.
Benim çok özür dilerim.
Keşke yirmi dört Haziran yazsaydım.
on beş uğurlu ya. Allah bak. Oh, rahatladım valla.
Evet, o zaman programı son bir yorum mu alalım, kapatalım nasıl?
Oyun adaletliydi, güzeldi.
Şüphe ettim adaletinden de.
Onur Ünlü'nün bir şiiriyle veda edebiliriz. Ee, mağlubun hüznünü
Hatırlat da.
Galibin kibrini.
galibin kibrine tercih ederiz.
Bu arada ben şunu da sizden bekliyordum. Biliyorsunuz Onur Ünlü'nün bir şiiri vardır. Hatırlat da Haziran'ın sonlarında çocukluğumu yakalım. Oradan bir şey yapmadınız yani.
Ben bir
Sonlara gidemediniz abi. Haziran'ın sonlarına gitseydiniz ya.
Bir dakika, bu arada ilk bana kibirli mi demek istedi az önce?
Evet, tam olarak.
Ben <laughs> hayır Z K'ye dedim.
<laughs> Bir dakika.
Galip.
Oraya yalnız bana beni gömdün şu anda sen.
Bana dedi ki
Hayır.
mağlubun hüznü ben oluyorum, galibin kibri sen oluyorsun.
Galibin kibri kim oluyor?
Aynen.
Galibin kibrine büründü daha galip gelmeden. Mağlubun hüznü burada şey dedi. Ben Zeynep'e taş
Her türlü yani.
Doğru mu?
attım.
Ben mantığı Gözde'nin dediği gibi anladım da.
Bir şey söyle. Aynen.
Ben de öyle anladım.
Ben de ben, ben de öyle. Ben de kibirli bir insandım.
İnsanların
Onur Ünlü'yle tartışın. O yazmış. Ben de burada.
Hayır, ben oyun başlamış, bir motive olmuşum. Çünkü tahminlerim çok kötüdür demişim. Orada yaptığım bir açıklamadan beni...
Bu arada galip benim.
Aynen galiba.
galip kaç puan vardı?
Galip benim bu arada.
elli beş.
Yani kendi kibrim.
Hiç önemli değil, son kulvarda yarışan ikimizdik. Değil mi Gözdem? Sen benim galibimsin.
Evet.
O zaman ilk programın sonuna geliyoruz. Şimdi Zeynep'i İlker Canikligil Cumhurbaşkanı olsa bu ülkenin sorunlarını çözer e, konulu görüşünü e, dinlemek üzere çok heyecanlı bir şekilde e, ekran karşısında biz de geçeceğiz. Videoyu bu zamana kadar izleyen arkadaşlar için teşekkür ediyoruz. Videoyu e, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Burası Projeksin. E, bir sonraki soru işareti bölümünde tekrar bu ekip ve bu güzel formatla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi sıra Zeynep'te ve Zeynep'in o dahiyane fikrinde.
İlker Canikligil bence Cumhurbaşkanı olmalı. Çünkü kendisi bir kedi sever. Biliyoruz programında da. Kedileri, köpekleri seviyor. Hayvanları seven insanları da sever mottosuna devam ettiriyoruz. Pek insanları sevdiğini düşünmüyorum ama bence herkesi de sevmesine gerek yok zaten. Arasının bozuk olduğu insanlar var. Belki onlar kaybetmiştir, bunu bilemeyiz. Cumhurbaşkanı olsa bence çok şey değişir gibime geliyor benim. Mesela biraz Amerikancı bir vibe'ı var onun. Ee, Amerikancı olduğu için bence gençlerimiz Amerika'da yaşıyormuş gibi yaşayabilir. Ben öyle düşünüyorum en azından. Daha özgürlükler ülkesi moduna girebiliriz. İlker Canikligil Cumhurbaşkanı olursa.
Kediler ücretsiz beslenebilir. Manda ve himayecilik. <laughs> Osmanlıca mı? Yani her bakımdan çok iyi bir cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum. Diploması var. Çok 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 artı bir özellik. Yani klasik Türk. Babam bunu duysa bana der ki saçmalama Zeynep, klasik Türkler öyle değil ama bence klasik Türk vibe'ı da var onda. Sonra bu arada fark ettiyseniz vibe falan diyorum. Tam onun şeyinden konuşuyorum. Hocamın peşinden gidiyorum. Baş, gençlerin yolunu açıyor. Bakın bu da çok kritik. Flu T V'de hep stajyerler çalıştırıyor. Bu demek oluyor ki bizim gençlerimiz, ülkemizin gençlerine de sonsuz hizmetler sunacak. Ben en azından böyle anlıyorum. Acaba ücretsiz beslenmeyle ilgili ne düşünüyor? Bence bu konuda da olumlu düşünüyordur. Öyle düşünüyorum. Sinemadan anlıyor. Futbolcu değil bir kere. Yani öyle düşünmek lazım. Hani biraz da artık sanat sepet biri gelsin şu ülkenin başına. Türkçesi güzel. Kazanıyoruz gibi de konuşmuyor. Direkt kazanıyoruz ya falan yapıyor böyle kaba bir sesle ha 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 diye de ekliyor sonuna. Yani Cumhurbaşkanlığı için İlker Canikligil'e oy verebiliriz. Parti kuyu oy verelim İlker hocam. Kazanırsın. Flu T V arkanızdayız. İyi bence. İyi övdüm ya. Şerefe hocam.
Daha ne olabilir ki?
Allah'ım sıram geldi ya Rabbi. Ay içim battı ya. Hani biçim.
Şey, mikrofonu alayım dedim.